Güvenliği birincil hedef deyip Rusya'yı güçsüzleştirmek.
Resmi ziyaretlerde bulunmak üzere Ukrayna'ya giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını cevapladı. Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ukrayna ile olan ticaret hacminde hedefin on milyar dolar olduğunu belirten Erdoğan, stratejik ortaklığımızda son yıllarda kat edilen mesafeye baktığımız zaman geldiğimiz noktada Ukrayna ile ticaret hacmimiz iki bin yirmi bir yılı itibarıyla yedi buçuk milyar dolar düzeyine ulaştı. Şimdi hedef on milyar dolar. Ukrayna ile diplomatik ilişkilerimizin tesisinin de otuzuncu yıl dönümüne tekabül eden ziyaretimizi imzaladığımız sekiz anlaşmayla taçlandırdık dedi. Ukrayna'nın egemenliğine, siyasi birliğine ve toprak bütünlüğüne olan desteklerini de vurguladıklarını belirten Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü. Maalesef Ukrayna ile Rusya ilişkilerinde gerilim gittikçe artıyor. Tansiyonun düşürülmesi için gereken katkıyı vermeye hazır olduğumuzu Sayın Zelenski'ye özellikle belirttik. Kendileri de bu tür bir adımda üzerime ne düşüyorsa bunu yapmaya hazırım. Bana telefon açtığınız anda hemen ertesi gün, iki gün sonra ne derseniz, nereye diyorsanız ben oraya çıkar gelirim dedi. Bu konuda liderler seviyesinde bir zirve veya teknik düzeyde görüşmelere ev sahipliği yapmaya hazır olduğumuzu kendilerine ifade ettik. Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan gerilimde uluslararası basının bir kısmının aynı zamanda A B D ve İngiltere'nin başını çektiği devletlerin gerilimin tırmanması ya da tansiyonun yükseltilmesi yönündeki açıklamalarını, yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna Batı'nın bu işin çözümüne katkı sağlamadığını belirterek cevap veren Erdoğan şunları kaydetti. Batı maalesef şu ana kadar bu işin çözümünde katkı diye bir şey sağlamadı. Sadece adeta çomak sokuyorlar diyebilirim. Bu konuyla ilgili olarak Sayın Putin'le olan görüşmeyi çok önemsiyorum. Çünkü şu anda Avrupa'da bu işi çözmeye yönelik olarak lider noktasında ciddi sıkıntı var. Biden da şu an itibariyle bu sürece henüz olumlu yaklaşım sergileyemedi. Dışişleri Bakanlıklarının yaptıkları görüşmelerde de neticeye yönelik bir gelişme henüz kaydedilemedi. Temennimiz odur ki Sayın Putin'le yapacağımız görüşmeden sonra eğer arabulucu bir sıfat bize yüklenirse bu sıfatla bu işin içine girmeyi kabulleniriz ve üzerimize düşen görevi de inşallah yapmaya çalışırız.